Acı, ama gerçek. Ramazan geleneğinde yeri aylı olan iftar sofrası eskisi gibi çeşitli kurulamıyor. Çoğu evde, sofra kurmamak için sahura da kalkılmıyor. Oysa, iftar sofrasına, hem dua buluşmasını, hem de vücudun gereksinim duyduğu takviyelerin alınmasını sağladığı için özen gösterilir. İşte, özelliği olan iftar sofrasının bugün boş kalma nedenlerini, doçent Doktor Ergül Halisçelik yorumladı. Türkiye ve Amerika'da üniversitelerde ekonomi dersleri veren, ekonomi politikalarının kalbi Hazine Müsteşarlığı'nda görev yapan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doç. Doktor Halisçelik'in gözlemi şu: Türkiye'de iftar ve sahur sofraları ekonomik krizin gölgesinde kuruluyor. Tencereler kaynamıyor, sofralar boşalıyor. Bu noktada, market ve pazar fiyatlarının halkın hissettiği gerçek enflasyonu gözler önüne serdiğini vurgulayıp şunu söylüyor: Her gün değişen etiketler, düşen alım gücü ve erişilmesi zor hale gelen temel gıda ürünleri, Türkiye'yi derin gıda kriziyle karşı karşıya bırakıyor. Şunu da ekliyor: Marketlerdeki fiyat etiketleri her gün değişirken, halkın sofrasındaki ürünler azalıyor. Dar gelirli haneler, bırakın et ve süt ürünlerini, temel gıda maddelerine ulaşmakta bile zorlanıyor. Ardından, yanlış tarım politikaları, plansız ithalat ve halkı öncelemeyen ekonomik kararlarla bu noktaya gelindiğine dikkat çekiyor. Sofradan, 3 örnek ürünle gıda enflasyonunu anlatıyor. Dana kıyma 2023 yılında 150 lirayken bugün %400 artışla 750 liraya çıktı. 1 litre süt 2023'te 15 lirayken %200 arttı ve şu an 45 lira. 5 litrelik ayçiçeği yağı 2023'te 350 liraydı, %100 artışla 700 lira oldu. Dar gelirli vatandaşın tercih ettiği semt pazarlarında bile temel ürünlerde %200'ü aşan fiyat artışları görüldüğünü de vurguluyor. Tespiti şu: mutfaktaki yangını vatandaş kendi çabasıyla söndürmeye çalışıyor. Vatandaş ne yapsın? Gelecekteki tehlike, gıdaya erişim. Üniversitelerde ekonomi dersleri veren, Hazine Müsteşarlığında yetişen Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Ergül Halisçelik, gözlem ve düşüncelerini Adana merkezli 12 Punto Haber sitesinde yazıyor. Son yazısında, ithalattan kuraklığa etkenleri anımsatırken, yakın gelecek için gıdaya erişim kaygısını dile getiriyor. Sorusu da şu: tencereler kaynamıyorsa ve sofralar boşsa, ekonomik başarı hikayeleri kimin için yazılıyor? İmamoğlu'ndan sonra toplantı, CHP en yüksek katılımla ön seçim istiyor. 23 Mart'taki ön seçim için CHP Cumhurbaşkanı aday adayı olarak Bursa'ya gelen Ekrem İmamoğlu, 50 yıl sonra parti örgütüne heyecan yaşattı. Bu ilgi, başka aday adayı olmasa da, Bursa CHP'nin İmamoğlu'na tam desteği mesajı verdi. İmamoğlu da kürsü performansı ve üslubuyla kendini Recep Tayyip Erdoğan'la eşleştirip buna göre konumlandırdığını gösteriyor. İşte, CHP Bursa ya umut ve heyecan yaşatan toplantının ardından Ekrem İmamoğlu'nu uğurlayan CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, ardından yaptığı toplantıda ön seçim hazırlıklarını konuştu.
Toplantıya CHP Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, İstanbul Milletvekili Sibel Yanıkömeroğlu, Bursa Milletvekilleri Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Profesör Doktor Kayıhan Pala yanında belediye başkanları ve ilçe başkanları katıldı. Hedef de, ön seçime en yüksek katılımı sağlamak. CHP'li gençlerin yeryüzü sofrası iftarı. İmamoğlu'nun ardından, CHP İl Başkanlığı'nda yapılan ön seçim toplantısı yanında CHP'li gençler iftarda Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir'in konuğuydular. O da, CHP Gençlik Kolları Genel Başkanı Cem Aydın, İN katılımıyla, Nilüfer'deki 3 Fidan Parkı'nda Yeryüzü Sofrası adıyla düzenlenen iftar buluşmasıyla gerçekleşti. Bursa Milletvekilleri ve Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren de onları bırakmadılar. Güneş enerjisi santralinden robotik üretimine, Avrupa'dan ödül aldılar. Onlar için, temizlik ürünlerinden metale kadar her alanda üretimle fabrika gibi okul demek mümkün. Dahası, okul çatılarına kurdukları GES'ler yanında, İl Milli Eğitim Müdürlüğü çatısında da güneş enerjisinden elektrik üretiliyor. İşte, Yeşilyayla Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Bu üretkenlikleri yanında, teknolojide uluslararası ödül kazandı. Bu da, Çek Cumhuriyeti'nin Pilsen kentinde düzenlenen ROBO Vehicle Pilsen 2025 yarışmasından geldi. Yeşilyayla MTAL Öğrencileri Hatice Ebrar Işık ve Merve Dağaşan, danışman öğretmenleri Murat Karataş eşliğinde katıldıkları yarışmada Türkiye, Çek Cumhuriyeti, Çin, Slovakya, Hırvatistan ve Almanya'dan 32 meslek lisesi takımıyla yarıştılar. Robotik ve otonom araç teknolojileri yeteneklerini sergileyen Yeşilyayla MTAL öğrencileri büyük başarıya imza atıp büyük ödülü kazandılar. Fadıllı'da Yusuf dayının Bilal'i geldi, darısı yarene. Geçen yıl, Uluabat kıyısındaki eski Karaağaç'ta 14 yıldır süren Adem amca Yaren Leylek dostluğunun benzerinin Fadıllı'da olduğunu Pro. Doktor İsmet Arıcı'dan dinleyip aktardık. Fadıllı'da Bilal adı verilen leylek, gelip köy meydanındaki kahvelerin önünde Yusuf dayıyı buluyor ve yanından ayrılmıyor. İşte, köy halkı ve Yusuf dayının yolunu gözledikleri Bilal Leylek önceki gün göçten döndü. Darısı yarenin başına.